Herkese merhabalar. Ben M. Kemal Sahinboy. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz diyerek part 2'mize başlayacağız bu videonun. Part 1'de bir çizim, bir karakter nasıl yapılır, nasıl taslak atılır onu gördük. Burada, şurada görmüş olduğunuz bir taslağımızı yaptık. Şimdi de bunun renklendirme kısmını yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Bunları göreceğiz. Şunları ben bir sileyim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir ink çalışması, yani mürekkeplendirme çalışması. Burada çizgi roman tarzı bir çizimi koyduk buraya. Bu da fırçamızın nasıl olduğunu, nasıl yapabildiğimizi bunları da part 2 kısmımızda göreceğiz. Sonra 3. partimizde de renklendirme bitip artık render süremizi göreceğiz. Umarım beni beğenip abone olup bildirimleri açıp like, yorum butonuna da abanmayı unutmuyorsunuz. Hadi videomuza geçelim. Şimdik. Evet. Şimdik. Burada görmüş olduğunuz gibi şurada bir neyimiz var? Çizim layer'ımız var. Yani inkimiz. Bunu da hangi fırçayla yaptık? Burada genel fırçalardan sert yuvarlak fırçayı kullanabilirsiniz. Ama şunu kesinlikle ama kesinlikle şuradaki darta şöyle bir butonu, şurada kalem var. Açmanız kesinlikle lazım. Çünkü bunu açmazsanız hassasiyeti algılamaz. Bu şekilde çizdik. Genelde bunu 10 piksel ile çizdik. Şimdi biz bunu renklendireceğiz. W'ye tıkladık. W tuşu seçim tuşu, alanı seçme tuşu. Buna tıkladık. Boş bir alanı seçtik. CTRL Shift I ile tersine çevirdik alanı. Yani alanımız artık buradan buraya kadar. Bunun dışına çıkmaz. Şimdi buraya CTRL Shift I ile yeni bir layer renk diyoruz. Renk layer'ı diyoruz. Ve buradan tak bunu boyadık. Altına geçirdik ink layer'ının. Ink layer'ını CTRL J ile ya da Command J ile eğer Mac kullanıyorsanız bunu kopyaladık. CTRL veya Command E ile, CTRL E ile, Command E ile birleştirdik. Bunu birleştirmemizin sebebi ise nedeni şu. Şuradaki mesela bak buraya ayrı ayrı seçiyor, buraya ayrı seçiyor, buraya ayrı seçiyor, buraya ayrı seçiyor. Buraların hepsini apayrı seçiyor. Ayrı ayrı seçebilmek için. Şimdi geldik hemen boyayalım. Şimdi boyadık. Buralara altın renk yaptık. Bir ninja edasıyla yapıyoruz. Bir Çançinçon Turan Aga muhabbetiyle yapıyoruz. Hop. Evet. Şurayı da boyadık. Hop. Sonra burayı da boyayacağız. Dizlikler falan filan peş mekanımız buralar. Hepsi ama hepsi. Burayı mesela 60'a. Render'ı yaparken bunlar çok önemli bu arada. Mesela burada kalmış. Boyayacağız. Daha bir koyu bir renkte boyayabiliriz mesela.
Aynen, bu daha tatlı bir renk oldu. Elini de boyayacağız hemen. Ellerini boyadık. Şurayı efsunlu bir mavi yapacağız. Burayı da aynı şekilde. Neden burayı biraz turuncu yaptık? Ona da değinelim. Çünkü neden olmasın? Evet, burayı da yaptık. Şimdi buradan hop şurayı da biraz işte göz bebeği. Buna bir Van kedisi edası vereceğiz. Boyuyoruz. Bu karakterin hikayesi de olacak bu arada. Yani hikayesiz bir şekilde yapmak olmaz. Çünkü her bir karakterin aslında bir çıkış hikayesi vardır. Bunlar çok önemli. Bu hikayede mesela işte bir ırk yaratırsın, yaparsın. Çok özür diliyorum. O ırk nasıl olduğunu veya nasıl hangi dine mensup olduğunu falan filan feşmekan. Özellikleri neler? Bunlar bak çok önemli. Acıklı bir hikayesi var mı? Gibi şeyleri bu şekilde yaparak genel tonları bu şekilde veriyoruz. Bir karakter oluşturabilirsiniz bu arada. Bu şekilde işte hikayesini yazarak karakteri canlandırabilirsiniz. Biz şu anda kafadan bir karakter yapıyoruz. Genel tonlarını veriyoruz. Bakın nereden nereye? Buradan buna evrildi. Bu bir çizgi film karakteri tarzı oluyor. Yani hani renklendirmesi o şekilde olacak. İşte hikayesi o şekilde olacak. Ya da ne bileyim tam bir animasyon Walt Disney gibi değil de bir Kore animesi veya Japon animesi gibi bir tarzı olacak. Bunlar çok önemli detaylar. O teknikleri beraber yapa yapa, deneye deneye öğreneceğiz. Biraz daha koyu olabilir. Evet, şurası da. Biz bunu bu şekilde genel bir tonlamasıyla boyadık. Tabii bir taraf turkuaz, böyle yapacağız. Bir taraf turkuaz, bir taraf da yeşil. Önemli bu detaylar. Olacak. Van kedisi olacak tam tersi. Bu şekilde bir renklendirme yapacağız. Tabii biz bunu ink'i %100'e çekebiliriz bu şekilde. Ama biz şu anda render'da süreci olduğu için bu şekilde yapmamamız lazım. Evet, koyduk. Güzel gitti. Fena değil. İşte şekil şükür yaptık. Oturttuk diyelim. Genel tonlarını verdik bu şekilde. Şimdi biz ne yapacağız? Neler yapabiliriz buna daha? Neler yapabileceğimizi hemen gösteriyorum. Bir layer daha açtık. Photoshop'ta artı plaketi üzerinden. Sağ altta gösteriyor. Tamam, bu şekilde yapabiliyoruz. Buna yapabileceğimiz bir şey yok. Bu daha iyi oldu. Evet. Sağ alttaki görmüş olduğunuz artı işaretine tıkladığımız zaman yeni bir layer açılır. Bu layer'ın üstüne iki defa sol tıkladığınız zaman layer'a isim vereceğiz. Buna gölge. Gölge layer. Yes. Buna şimdi bakın kodumuz şu. Gölge kodumuz 8 Kırmızı yapalım. 8 F yani F 4 D 2 D. Bu kodu gölge kodumuzdur. Photoshop'ta herhangi bir programlarda, yani bilgisayar üstünde olabilir, Android'de olabilir, Apple markalı üründe olabilir, Mac'te olabilir. Bu değişmez abi. 8 F4 D2 D. Bu gölge kodudur. Bununla beraber bütün her şeyinizi gölgelendirebilirsiniz. Multiply yaparak ve %60'a çekerek. Tabii renkleri de ona göre seçmeniz lazım. Orası ayrı. Şimdi layer'ı, gölge layer'ımızı aldık. Clipping mask yaptık. Multiply'e geçtik. Renge tıkladık. 8 F 4 D 2 D. Enter'ladık. Alt del ile ya da Alt backspace ile ne yaptık? Boyadık hepsini. %60'a çektik. %59, %60 yapacağız bunu. %60 olması lazım. Evet, %60'a çektik. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi, bak gördün mü? Nasıl tatlı tatlı sileceğiz. Böyle tatlı tatlı işte ışık buradan vuruyor diyeceğiz, sileceğiz. Işık buradan vuruyor diyeceğiz, sileceğiz. İşte ne bileyim, ışık buradan da vuruyor diyeceğiz şöyle ufak ufak. Buradan vuruyor diyeceğiz. Şöyle vuruyor diyeceğiz. Evet, şöyle sileceğiz ondan sonra yavaş yavaş. Bu bize gölge, ışık gölge oyununu göstermiş olacak.
Işık gölge oyununu göstermiş olacağız ve bu videonun bu kısmını biraz hızlandıracağız. Gölge layer'ını komple boyadık. Şimdi de efektif gözüksün diye yavaş yavaş sileceğiz. Yani nasıl sileceğiz ama? Işık gölge oyununa göre sileceğiz.
Gördüğünüz gibi nereden? Bir genel renklendirmeden nereye döndü? Şimdi biz buna ışık ekleyeceğiz. Yani mesela ışık bir yerde genelde daha bir tatlı durması için. Evet, şimdi buna da biraz color dodge hemen bir 80 yeterli. Daha bir tatlı bir tarz renk skalası ekleyebiliriz.
Şıpıdık şıpıdık çizimi yaptık. Şimdiki Part 3'te görüşmek üzere. Beni takip ettiğin için, abone olduğun için ve sevdiğin için teşekkür ederim. Evet, videomuzun sonuna doğru gelirken neler öğrendik? 1. Renklendirmenin nasıl yapıldığını. 2. Bir çizimin taslağın nasıl oluşturulduğunu. 3. Taslaktan sonra ayrıntılanma çiziminin, yani artık render sürecine girme şeklinin nasıl olduğunu öğrendik. Bize neler kattı çizimde ve tasarımda neler yapabileceğimizi görmüş olduk. Part 3'te görüşmek üzere. Beni takip edin, abone olun. İşte ne bileyim, bildirimleri açın, yorumlara abanmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.